İstanbul'da bulunan ticari taksilerde yaş sınırında değişikliğe gidildi. Otomobillerin taksiye dönüştürülmesi için 1 yaş olan sınır 0-2 yaş aralığına getirildi.
İstanbul'daki taksilerde yeni dönem başlıyor. Eski araçlarda bundan böyle ticari taksi olabilecek. Otomobillerin taksiye dönüştürülmesi için bir yaş sınırında değişikliğe gidildi. Yaş sınırı 0-2 yaş aralığına çekildi. Yeni kararın gerekçesi otomobil fiyatlarının yükselmesi nedeniyle araçların yenilenememesi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı UKOME'nin aldığı karar henüz uygulamaya girmedi. İmza aşamasından sonra devreye sokulacak. Yeni uygulamayla birlikte 2 yaşında ticari taksi olan bir otomobil en fazla 4 yıl sonunda taksiden çıkarılacak.